Airfel klima sıcak ayarı nasıl yapılır? Şimdi onu öğreneceğiz. Açma kapama tuşumuzdan açıyoruz. Burada modlarımız var. Bu otomatik mod, soğuk modu, nem alma modu ve sıcak modu. Sıcak moduna getirdik. Sonra sıcaklığımızı ayarlıyoruz aşağı yukarı ok tuşlarından. En düşük sıcaklık on yedi, en yüksek sıcaklık otuz santigrat derece. Buradan yirmi altı dereceye alalım. Sonra fanımızı ayarlayacağız fan tuşumuzdan. Buraya bastıkça ayarlanıyor. Otomatik fan, düşük fan, orta ve yüksek fan şeklinde çalıştırabiliyoruz. İstediğimiz fan ayarına getiriyoruz ve sıcaklık ayarımızı bu şekilde ayarlamış olduk. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.